Bugün sizlerle yeni oyunda karşınızdayız arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da oyuna karşınızdayız arkadaşlar. Buraya güzel. Ve buraya arkadaşlar evim yazıyorum. Create ve evet devam ediyoruz, yani başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yer, düz yer bulmam lazım benim. Uçarak bulurum belki. Ya uçarak mı? Kim bulabilir ki? Düz bir yer. Ovaların içine şuraya yapsam iyi gider ya. Ah. Tam buraya arkadaşlar. Şöyle şöyle koyacağım. Şöyle şöyle koyuyorum arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'u seviyorsunuzdur illa. Sevenler de var, sevmeyenler de var. Yani sevmeyenler için tavsiye ediyorum. Sevenler içinse zaten kendileri biliyor. Minecraft Pocket'i. Minecraft Pocket Edition. Şunları kır abi. Şöyle düz çıkacağım arkadaşlar. Evim 3 katlı olacak. Şöyle şöyle yaptığımız için içini de tahtadan yapacağım. Arkadaşlar. Küçük bir kulübeye ihtiyacım vardı. Abi bu evi yani ne kadar şey olursa, ne kadar zaman alırsa yani yapacağım arkadaşlar bu evi. Bu ev zaten sadece bunda evimi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar evet, sadece ev yapacağım bunda. Başka bir şey yapmayacağım. Yani evin içini dekore etmek sonraki bölüme bırakacağım arkadaşlar. Şu anda iki katlı başlıyoruz. Üç katlı olabilir de ben iki katlı yapacağım. İki katlı güzel olabilir arkadaşlar. Ya, ay üç katlı işte. Üç katlı bayağı güzel olacak gibi gözüküyor. Abi ben yapmıştım bu evi 3 katlı. Tabii video çekiyordum ki video tablet çöktü arkadaşlar. Yani o kadar 6 GB'lık bir şey buldum arkadaşlar. Onu indirdim.
Yani deneyeyim dedim. Bir baktım tablet iflas etmiş. 500 MB'lık boş yer var. Yani 500 MB'a bir Minecraft iner. Diyeceğim de hayır. Yani 500 MB kalmış arkadaşlar. Samsung'a bu yakışmaz. Ve şöyle kapımızı hemen buraya yerleştirelim. Arkadaşlar kapıyı alıyorsunuz. Open door buraya yerleştiriyorsunuz. Ya ay, niye böyle bir şey dedim ben, saçmaladım ya. Böyle <laughs> kayıyorsunuz. Onu herkes biliyor. Minecraft bakın kaç dakika, 3 dakika olmuş. Evin bir yerini yapmak. Buradan çıkılmayacak abi. Buradan. Şuraya merdiveni yerleştirelim. Arkadaşlar buraya şey yapacağım. Bunu iki katlı yapacağım. Sonradan üç katlıya çevireceğim diyeceğim de. Bunda üç katlı bir ev yapalım. Sonra evin etrafını falan geliştireceğim. Acaba bu ev iki katlı olsun ya. İki katlı hoşuma gidiyor. Öyle çok büyük yapmaya gerek yok. Minecraft, Minecraft bizim hayatımız. Minecraft şiddet içeren bir oyun değil. Onlar öyle diyenler oynamasın o zaman. Minecraft, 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 Minecraft. Minecraft sen bizim her şeyimizsin. Minecraft olmazsa oyun olmaz. Minecraft kadar güzel oyun mu var bu dünyada? Minecraft gerçekten güzel bir oyun. Arkadaşlar Minecraft'ı çok seviyorum gerçekten. Şu isimlere adam olsun. Battle yapacağım. Yani en iyisi 3 katlıya kaldım. 3 katlı bayağı iyi. Zaten çabuk bitiyor ya. Öyle sizi uğraştırmıyor.
Üçüncü kat biraz uğraştıracak gibi gözükebilir. Ama güzel. Evin iç dekorasyonu bakalım ne kadar olmuş? 6 dakika. 3 dakikada bir kat yapıyorsam 6, 7, 8, 9 dakikada ancak burası olur. Ben şuraları koyacağım arkadaşlar. Güzel evin iç dekorasyonu sonra yapacağım arkadaşlar. Evin iç dekorasyonu şöyle koyayım buraya da. En alt katı da koyayım ben.
Böyle bugün ev göstermek için yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Hemen en son şeyimi de yapayım. 9 dakika olmuş, hemen yaparım. Şu lazım. Bu lazım. Bu lazım. Bir de fırın lazım. Bunların ikisini çizdik koy. Şuraya bir koy. Şuraya bir şey. Crafting table koy. Bir de bundan koy. Bu ne işe yarıyorsa artık. Böyle ocak yapmadır nedir bilmem. Arkadaşlar bir de yukarı hemen bir oturma odası yapayım. Böyle oturup yemek yeme yeri bura. Burası yemek yeme yeri hep. Yemek yemek isteyenler her an gelebilir. Her zaman beni görebiliyordur burada. Değil bu yani, yanlış koyduk. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Ve ben bunu böyle bitişik bitişik yapayım. Arkadaşlar daha iyi olur. Hemen kitle. Şuraya şöyle bu, böyle. Ondan sonra hemen şunu dekor şeyine siyah burada. Şu yapayım. Şuraya da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. İsteyen yemek yemeye gelebilir bana. İsteyen ama istemeyen gelmez. Burası böyle yemek yeme odası yaptım kendime. Ne koyacaktım Allah aşkına, unutturdunuz bana ya. Siz değil arkadaşlar. Şurada yanımda şey var. Ha, yanımda kimse yok da. Salladım gitti. Arkadaşlar şöyle yap. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 koy. Şimdi bir üst katı da yatak odam yapacağım. Yatak odam nasıl olacak diyenler var. Yatak odayı abi şöyle şöyle şuraya da koyuyorum. Böyle gibi olur mu? Şöyle. Şöyle beraber dibe de olur. Ya oğlum niye buraya koyuyoruz ki? Şuraya da gardırop koyacağım arkadaşlar. Tabii ki. Bunu yerine şey koyacağım. Çünkü şuraya benim hemen kitaplık koymam lazım. Dur. Niye böyle koyuyorsa? Da.
Üç katlı öyle yapacağım. Ve sadece benim odam olsun. Başımda sandığım vardır benim. Bunu niye buraya koyuyoruz? Ya bab. Yatağımı tam şöyle ortaya koyuyorum. Başımda sandığım. Oraya da şeyim var. Burada da kendime ait oturaklarım var. Televizyon seyredemem. Annem kızıyor. Yoksa dayak yerim. Tahtadan da koltuk koydum. Hemen kendime şuradan şey alayım. Ve lüks evimiz var bizim. Ve böyle şöyle oturaklar koy. Şurada hemen ne durmuş? 13. Onu satayım. Hemen 2 dakikamız kaldı. Şuraya yerleştir hemen. Benim en üst kata çıkmam lazım. Hem de hemencik. Üst kata yerleştireceğim. Unuttuk ya. Hemen yerleştirmeliyimdir onu. Yes. Benim yerim burası dur. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.